Aslında ben Anadolu'nun bir parçasıyım. Anadolu kültürünün bir parçasıyım. O yoksul halkın bir parçasıyım. Onlar nasıl yaşıyorsa ben onların yaşantılarından süzülüp bugüne gelen kişiyim. Herkesin huzur içinde yaşamasını isteyen bir kişiyim. Ve ben bu yükselişi sadece ve sadece Cumhuriyete borçluyum. Eğer bu ülkede Cumhuriyet olmasaydı Kemal Kılıçdaroğlu asla C H P Genel Başkanı olamazdı. Cumhuriyeti kime borçluyuz? Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına. Aslında onların yaptığı devrimin ne kadar önemli olduğunu ben kendi hayatımdan biliyorum. Tunceli'nin Nazımiye ilçesinin Ballıca köyünde doğmuşum. İkiz kardeşiz. Ee, küçük bir köy. Ben iki kardeşimin vefatını hatırlıyorum. Ee, yedi kardeş hayattayız. Beş erkek, iki kız.
Munzur Dağı silelenmiş kar ile oy. Munzur Dağı silelenmiş kar ile oy.
Elektrik yoktu tabii benim çocukluğumda. Yerler topraktı. Annem her sabah o toprağı e, suyla, bir anlamda hani bir sıvacının yaptığı gibi e, sıvardı. Toz kalkmasın diye. Anadolu kadını gibi sessiz sakin bir kadındı. Evin en büyük otoritesi babamdı. Babam e, küçük bir memur. E, maddi koşullar çok iyi değil. Yani ben e, bütün kardeşlerime aynı gün ayakkabı alındığını hiç hatırlamıyorum.
Bize yoktu. Ee, Amerikan bezinden bir pantolon dikiyorlardı, yani şalvar gibi. Kışın çarıkla, yazın yalın ayak gidip geliyorduk.
Çok sıkıntılı bir hayat yaşadık. Eskiden yama yapıyorlardı. Yamalıyordu ve onları giyip okula gidiyorduk.
yirmi üç Nisan törenlerinde şiir okuyacaktım ama önlüğüm yamalıydı. Öğretmen geldi, oğlum yeni bir önlüğün yok mu dedi. Var dedim öğretmenim, aslında yoktu. Eve gittim. Eve gittim. Önlük istedim tabii. Annem önlüğü nereden bulacak? Yok önlük. Bana bir gömlek giydirdi ve gömleğiyle gittim. Öğretmen nerede dedi oğlum önlüğün? Yok öğretmenim dedim. Bir başka öğrencinin önlüğünü bana giydirdiler. Ve öyle çıkıp yirmi üç Nisan şiirini okudum. E, hayatımda tabii unutmadığım olaylardan birisi bu. E, keşke iyi bir önlüğüm olabilseydi. Duvarda asılı bir lambamız vardı. on dört numara lamba diye söylenir. Arkası aynalıydı onun. E, ve biz odanın bir köşesinde derslerimize çalışırdık.
Çocukluğu çok sakindi. Ve biz okula başladığımız zaman da e, Kemal bir konuyu ben iki üç sefer okuyarak anlardım. Kemal sadece kitabın sayfalarını çevirerek bir seferde an, anlıyordu. Ve sınıfta da benden daha güzel bir şekilde izah ediyordu öğretmenine.
Öğretmen soruyordu sınıfta herkese ne olmak istersiniz diye. Bana geldiğinde ben e, sivil olmak istiyorum e, demiştim. E, tabii herkes polis olmak isteyen de vardı, asker olmak isteyen de vardı. Ben de sivil olmak istediğimi söylemiştim. Ortaokul öğrencisiyken Murat Nehri'nin kenarında çamurdan biriket yapılıyordu. O biriket ocağında e, çalıştım.
Ekonomik durumumuz fazla iyi olmadığından işte okul harçlığımı çıkarayım diye tuğla fabrikalarında çamurdan tuğla dökerdik. Yani ben de çalışırdım beraber ama o benden daha fazla çalışırdı. Bize bozuk para vermişlerdi. Ben de kendi bozuk paralarımı ona verdim. O da beş on dakika sonra geldi benim boynuma sarıldı, ağladı. Dedi ki bu paraların hepsi dedi senin olsun dedi.
O boş zamanlarımızda bazen istasyona tren geldiği zaman gider oraya salatalık, ekmek, yumurta satardık oradaki yolculara.
Bingöl'ün Genç ilçesinde ortaokulu bitirdik. E, dediler ki Elazığ'da yeni bir lise açılmış. Ticaret lisesi. Gittim, e, kaydımı yaptırdım. Kaydımı almak istediğimde de öğretmenler vermediler. Biz öğrencimizden çok memnunuz dediler ve böylece ticaret lisesi olarak kaldım.
Devamlı okuyan, çalışkan bir arkadaşımızdı. Çok kitap okurdu. Haylazlık e, bizde vardı ama Kemal'de yoktu. O hakikaten e, o günün şartlarına göre değişken, bizlerden farklı bir kişiydi.
Zeki, çalışkan, inanılmaz derecede e, soğukkanlı, devamlı güler yüzlü. Bugünkülerin dedikleri kul cinsinden, yani şu anda kul dedikleri bir karakteri vardı. Ele avuca sığmazdı.
Ders kitapları dışında diğer kitapları da e, okurdum. Sabahtan öğleye kadar halk kütüphanesine giderdim ve kitap okurdum. Ondan sonra e, okula giderdim.
Kılıçdaroğlu okul birincisi olarak mezun oldu ve şu anda Elazığ Ticaret Lisesi'nde olan öğrenci künye defterine ben kendi el yazımla Kılıçdaroğlu sayfasına okulu birincilikle bitirilmiştir kaydını düştüm.
Ticaret Lisesi mezunlarının e, üniversite sınavlarına girme hakkı yoktu. E, İktisat ve Ticari İlimler Akademisi'ne Ankara'ya başvurdum.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak.
altmış sekiz kuşağındanım. O kuşaktan olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. E, o kuşağın kendine göre idealleri vardı, hedefleri vardı, amaçları vardı. Daha özgür, daha güzel bir Türkiye beklentisi vardı.
Liseden beri sosyal demokrat bir çizgide araştırma yapıyordu, kitap okuyordu. Üniversite gelince de o, o çizgide devam etti yani.
Yetiştiğiniz kültür, e, sizin yoksuldan yana olmanızı, mazlumdan yana olmanızı, emeğin hakkını korumanız gerektiğini, alın terinin ne kadar değerli olduğunu, kul hakkı yememenin ne kadar önemli olduğunu zaten kültür olarak öğretiyor.
Bildiğim hocalar işte Profesör Necdet Özdemir, Rahmetli Hakkı Uman, onlar hepsi Kemal'in kalmasını istiyordu üniversitede. Ama o işte şartların şeyi, ben dedi o da tabii kurumda, devlet dairesinde bir yere gelip orada yükselmek istiyorum dedi.
Maliyeci olmak gibi bir idealim vardı. Ama e, önüme koyduğum hedefler kolay kazanılacak hedefler değildi.
Kemal çok çalışkan, düzenli bir arkadaşımızdı. Hatta bildiğim kadarınca Ankara İktisadi Bilimler Akademisi'ni birincilikle bitirmiştir. Hesap uzmanlığı çok meşakkatli, zor bir meslektir. Sınava girmek için dört yüz kişi falan girmiştik. yirmi altı kişi alınmıştı. Zor bir meslektir ve kazanması zordur.
Liste asılmıştı ve ben de e, o sınavı kazanmıştım. Sevincimden e, Ulus'tan Kızılay'a kadar koşarak geldim.
Geldi bana müjdeyi vermeye. Dedi ki yirmi beş gündür uyumamışım. Gözleri kan çanağına dönmüştü. yirmi beş gün uyumayan bir çocuk. Hesap uzmanı olabilmesi için.
Hesap uzmanlığı, maliye müfettişi, bankalar yeminli muraklı, bunlar Maliye Bakanlığı'na bağlı kurullardı. Bunlarda yetişen insanlar Türkiye'nin göz bebeğiydi. Yani çok rağbet vardı bunlara. Kemal yetiştikten sonra de, çok yerden teklif geldi. Çünkü Kemal hem çalışkan hem bilgili hem de insani ilişkileri çok iyiydi. O çok önemli. Ama hiçbir zaman o özel sektörü e, tercih etmedi.
İlk karşılaştığımızda tabii e, onun neler hissettiğini bilmiyorum tabii. Ama e, benim e, duygularım vardı. Daha önce fotoğrafını görmüştüm zaten. Fotoğrafı da vardı.
Ee, tabii ki hani görüşüyorduk ara ara. Ee, dayımlar da öğrenciydi. Yaşlar da birbirine yakın olunca e, evvelden öyle oluyordu <laughs> genelde.
Basın yayında okuyordum. E, dayımla beraber e, onu e, okuldan almıştık. E, Kızılay'da. E, dayım biraz ilerledikten sonra seninle konuşma, konuşmam gerekiyor dedim. Konuşacağım seninle diye. E, onun kızardığını hissediyorum.
Aslında anladım yani neyi görüşmek istediğini. Böyle bir şeyler söylemiştim tabii. İlk o zaman evet.
İzmit'te evlendik. Bir yer kiraladık. Bir e, düğün salonu kiraladık. E, çok mütevazi bir e, evliliğimiz oldu. Buzdolabımız, çamaşır makinamız, bulaşık makinamız, bunların hiçbirisi yoktu. Misafirler geldiğinde gider komşudan kahve takımını isterdik. Allah rahmet eylesin Şadan teyzeden. O bize verirdi. Biz de misafirlere kahve ikram ederdik.
Çok hani böyle büyük çamaşırları falan sağ olsun Allah rahmet eylesin halam götürüp yıkardı perdelerimi falan.
Ben o koşullardan hiçbir zaman şikayet etmedim. Eşim de şikayet etmedi. Mutluyduk. Bizim açımızdan şu eşyanın veya bu eşyanın olmasının hiçbir önemi yoktu zaten. Ee, önemli olan evde huzurun, mutluluğun olmasıydı. Güzel bir e, hayat sürdürdük, öyle söyleyeyim.
İki kızımın doğumunda e, bulundum. E, yani eşimin yanındaydım. Oğlum doğduğunda e, ben e, görevle e, Gaziantep'e gidiyordum. Bürokrasinin yoğunluğu içinde e, çocuklarım oldu. E, bazen geceleri geç saate kadar e, eve gelemedim. E, çocuklar beni beklerlerdi. Cumartesi, pazar günü babam bizi götürecek gezmeye.
Pazar günleri hep bizimdi mutlaka. İşte sinemaya gitmek, sahafları gezmek, kitaplara her zaman çok meraklıydı çünkü. Onu da bize aşıladığına inanıyorum.
Ne öğretti? Ee, bir kere bir şey elde etmek istiyorsanız bunun için gerçekten çok çalışmanız gerektiğini öğretti. Yani babamdan öğrendiğim en büyük şey budur. Bir hedefi, insanın bir hedefinin olması e, ve bununla ilgili olarak da çalışması, elinden gelen her şeyi yapması.
Birincisi dürüst olmayı. Dürüst olmayı öğretti. Ne olursa olsun inandığımız bir şey varsa onun peşinden gitmemiz gerektiğini öğretti.
Babamın bir cümlesini hiç unutmam. Ee, bütün çocukları için söylemiştir bunu. Ee, oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Ee, söylediği çok doğrudur. Doğrudan sapmamak gerekiyor. Siyasete atıldığım gün mal varlığımı kendi internet siteme koydum. Çünkü o mal varlığı benim alın terimle edindiğim mal varlığımdı. Utanılacak bir şey yoktu orada. Tam tersine övüneceğim şeyler vardı. Çocuklarımı da aynı anlayışla yetiştirdim.
Zannettim, baktım bütün yerlere tükürüktü falan filan. Anne ama cidden. Midem kalktı falan. Neden bir şey oldu diye ama öyle bir şey olmamış yani. Yok öyle bir şey. Yerlerde falan, işte sinüslerim falan hiç onlarda bir şey yok. Sadece
Kendilerine belli bir yerde veya özel bir alanda ayrıcalık tanınmasını istemezler. Doğru da bulmazlar bunu. Öyle kültürle yetiştik. Çocuklarımı da öyle yetiştirdim.
Yani bizim yetişme tarzımız da o. Yani babam başka, biz başkayız. Bizim kendimiz bambaşka bir hayatımız, hayat çizgimiz var. Ve dolayısıyla da onunla ilgili olarak da hiçbir beklentimiz yok.
Ee, kardeşim milletvekili veya genel başkan olduktan sonra torpil, yani öyle bir şeyler yok.
Zaten kendisi de kabul etmez. Bizler de kabul etmeyiz yani aynı şeyi. Hakkıysa alırız, hakkımız değilse niye alalım?
Devleti iki ayrı pencereden izleme olanağım oldu. Bize öğretilen, iş yerine gittiğiniz zaman saygıda asla kusur etmeyeceksiniz. Ee, dürüst davranacaksınız. Ahlaklı olacaksınız. Ee, hesap uzmanı olduğunuzu sakın ola ki asla unutmayacaksınız. Ee, güven vereceksiniz. Ee, delillendirmediğiniz hiçbir şeyi raporunuza almayacaksınız. Gelirler Genel Müdür Yardımcısıydım. Ee, o dönem teklif geldi. Bağkur Genel Müdürlüğü'ne geçtim. Kısa bir süre sonra Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü boşaldı. Kurumun önemi şu, devlet bütçesinden sonraki en büyük bütçe orası. Ee, bir diğer önemi Türkiye nüfusunun yarısına bakıyor. Yarısına devlet bakıyor, yarısına Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü bakıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu'nda kuralları genel müdürler koymaz. Kuralları yasalar koyar. Eğer bir kurumun içinde yaşadığı sorunlar varsa o sorunlar büyük ölçüde uygulanan yasalardan kaynaklanır. Nitekim otuz dört yaşında emeklilik yasanın verdiği bir haktı. otuz dört yaşında birisini emekli ederseniz o kurumu ayakta tutamazsınız.
S S K Genel Müdürlüğü bu iddialar üzerine soruşturma başlattı.
İki kişi için sonuçlandı soruşturma. Ee, bir e, klinik şefi arkadaşımızın görevine son.
Siyasete girdim. Bazen şu söyleniyor aydınlar tarafından. Siyaset çok kirli, girdiğim zaman bana da bulaşır. Ama birinin, birilerinin o kiri temizlemesi lazım. O mücadele etmesi lazım. O mücadelede başarı sağlaması lazım. Ve birilerinin de mücadele eden insana destek vermesi lazım. Giriş nedenim bu. İktidar olanların da, bakan olanların da veya iktidarda önemli postları kapanların da hesap verme gibi bir yükümlülükleri var. Ben pek çok yolsuzluk dosyasının üzerine gittim. O tartışmaların çıkış kaynağı o yolsuzluk dosyalarının üzerine gitmemdir aslında. Siyasete giren bir kişi hem kendi hayatının, hem geleceğinin, hem toplumun geleceğinin hesabını vermelidir. Hayalleri olmalıdır. Hayaller, kişisel hayaller olmanın ötesinde bir toplumu nasıl yüceltebilirim? Nasıl geliştirebilirim? Nasıl mutlu bir toplum yaratabilirim? Nasıl herkes iş, aş sahibi olabilir? Nasıl her evde huzur, mutlu bir yuva olabilir? Çocukları anneler okula nasıl mutlu gönderebilir? Böyle bir hayal üzerine inşa etmek zorundayız.
Kılıçdaroğlu'nu ben, benim de politikada bulunduğum zaman da aktif olarak bulunduğum sırada tanıdım. Kılıçdaroğlu doğal bir halk lideriydi. Halkın içinde yetişmişti e, ve asıl önemli özelliği halkın içinden hiç çıkmamıştı. Gelir düzeyi yüksek olmayan bir ailesinin içinde yetişmeye başlamıştı. Güç şartlar altında tahsilini de yürütmüştü ve büyük bir başarıyla bitirmişti. Ee, yüksek öğrenimi yaptıktan sonra da devletin önemli görevlerinde e, yer almıştı. E, bütün e, bunlar kendisine hem halkı yakından tanıma imkanını vermişti hem de devleti yakından tanıma imkanını. Bu e, birikimle birlikte siyasete girdikten sonra da gene aynı yönde e, çalışmaya devam etti. E, yani e, halkın e, sorunlar üzerinde yoğunlaşarak siyasette de e, onları çözmeye, halkın e, gelir düzeyini de e, başka alanlardaki imkanlarını da e, yükseltmeye, artırmaya e, gayret etti.
Anadolu'nun ücra bir köyünde doğabilirsiniz. Ama idealleriniz olmalı. Hedefiniz olmalı. O idealler toplumun daha iyi bir yaşam standardı sağlayabilme idealleri olmalı. Benim karnım tokken komşum açsa bu ideallerin hiçbir önemi yok. İdealin özünde şu yatar. Hepimizin karnı tok olsun. Türkiye'de yoksulluğu bizim sıfırlamamız lazım. Her evde huzur, her evde mutluluk olması lazım. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin derken bunu yaşayan, hayatında yaşayan birisi olarak söylüyorum. Bu çok acı bir şeydir. Anne için çok acıdır, baba için çok acıdır. Çocuklar huzur içinde uyuyabilsinler, rahat uyuyabilsinler, karnı tok olarak uyuyabilsinler. Biz bunu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bu gücümüz var mı? Evet, bu gücümüz var.